on bir yıl önce Sakarya'dan Diyarbakır'a bir misafir geldi. O gün bugün Diyarbakır'da son iki yılını da muhtar olarak yapıyor. Sizi tanıyalım sevgili muhtarım. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız? Ee, adım Dilek Dere, Bağlar Körhat Mahalle Muhtarıyım. Ee, bu dönem muhtar seçildim. Doğma büyüme Sakarya Hendekliyim.
E, Sakarya nere, Diyarbakır nere?
Evet, biraz <laughs> öyle oldu. Ee, eşimin işi amacıyla Diyarbakır'a gelmiştik. on bir yıldır burada yaşıyoruz.
Kaldınız.
Kaldık. Evet.
Nasıl alışabildiniz mi? Hem Diyarbakır'a hem muhtarlığa?
Evet, gayet güzel. Çünkü Diyarbakır halkı o kadar misafirperver ve e, çok güzel ki beni çok candan ve samimi bir şekilde karşıladılar, kucakladılar.
Bağlar Belediyesi.
Sağ olsun onların oyları sayesinde de bugün muhtarım.
E, kaç rakibiniz vardı?
E, iki rakibim benle beraber üç kişiydik. İki, evet, erkekti.
Onlar erkekti değil mi? Diyarbakır'da yanılmıyorsam yedi sekiz tane kadın muhtar var.
Sekiz kadın muhtarız. E, gayet güzel, beraber e, özverili çalışmaya çalışıyoruz.
Nasıl diyaloglarınız nasıl?
Özellikle kadın giriş dayanışması bizim için çok önemli. Hepimiz el vererek beraber çalışıyoruz.
Mahallenizin nüfusu kaç?
E, şu anda on bin. on bine yakın diyelim.
Depremden etkilendiniz mi siz?
Evet, depremden etkilendik. on iki bin nüfusumuz vardı. Şu anda iki bini e, muhtemelen Oğlaklı ya da başka bir yerlere gitti. Biz on bin nüfusluyuz.
Nasıl depremde mahallenizin fiziki etkileşimi nasıl oldu?
E, hasar alan binalarımız vardı. Özellikle ağır hasarlı binalarımız vardı. Bunlar kaymakamlığın aracılığıyla hızlı bir şekilde yıkıldı. Orta hasarlı birkaç binamız kaldı. Onlar da inşallah en kısa sürede yıkılacak. İşte yerinde dönüşüm projeleriyle beraber yeniden mahalleyi kalkındıracağız inşallah hep beraber.
Çok haklı. Ofisinizden buraya gelene kadar bayağı böyle selam verdikleriniz oluyordu.
Evet.
Nasıl şey diyaloğu geliştirmek zaman aldı mı sizin için?
Biraz e, çünkü e, insanlar beni tanımıyorlardı. Ben onları tanımıyordum ama onlar beni zamanla tanıdıkça çok da e, çalışkan ve özverili olduğumu, vatandaşları, e, mahallemi kalkındırmak istediğimin de onlar da farkındaydı. Beraber güzelce çalışıyoruz mahalle halkıyla.
Dil konusunda bir anlaşmazlık olabilir. Yani bir nasıl, özellikle yaşlı teyzelerimiz falan.
Ee, çevredeki vatandaşlar bu konuda bana çok yardımcı oluyorlar. Hemen çeviriyorlar ya da ben biraz anlamaya da başladım onlarla beraber.
Aa, neyi anladınız merak ettim.
Ee, <laughs> yani günaydın diyorlar, nasılsınız diyorlar ya da arada Türkçe geçen kelimeleri falan kullanıyor.
Siz birine günaydın derseniz ne diyorsunuz güne?
Rojbaş diyorum, evet.
Öyle mi? Evet, başka.
Çavani başı diyorum, başım diyorum.
Tamam, başka.
O tarz öyle konuşuyoruz hep beraber.
Bu kadardan başkası yok mu? Bu kadar.
Yok, şu anlık yok ama sadece anlayabiliyorum. Ufak da olsa anlamı var.
Eskiye oranla muhtarlıklar, muhtarların vazifeleri biraz farklılaştı artık. İnsanlar mesela bazı kağıtları elde etmiyorlar E-Devlet üzerinden. Genel olarak nasıl işler yapıyorsunuz, neye hizmet ediyorsunuz?
Ya şöyle, bizim vatandaşımızın biraz yaşlı bir kesim olduğu için e-devleti kullanamayan vatandaşlarımız aşırı derecede fazlalaştı. Biz bunlara bu konuda da yardımcı oluyoruz. Geliyorlar, güvendiğimiz ya da bize güveniyorsalar, bize şifrelerini verdiklerini biz onların tüm belgelerini onlara çıkarabiliyoruz. Ya da muhtarlıkta çıkarabildiğim tüm belgeleri, ikametgah olsun, fakirlik belgesi olsun ya da ne gerekliyse onlara her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Metruk binalardan bahsettiniz. Şöyle yürüyelim mi? Ee, nasıl e, şey e, muhtarlığınızda bunların sayısı fazla mıdır ve bunları yıkmak için bir e, çaba sarf ettiniz mi?
Evet, şöyle mahallemizde metruk binamız oldukça fazlalaşmaya başladı. Bunları yıkım için belediyeye kesinlikle dilekçelerimizi, yıkım kararlarını aldırdık. Ee, yıkım kararlarımız elimizde var. Belediyemizin bize sırayla gelmesini bekliyoruz şu anda. Çünkü metruk binalarımız artık kötü amaçlı kullanılmaya başladı. Ee, bu da e, mahallede yaşayan vatandaşlara olumsuz dönmeye başladı. Zarar getiriyor özellikle gençlerimize. Genç nesil bizim geleceğimiz ve çok önemliler. Onlara da sahip çıkmaya çalışıyoruz. İnşallah beraberinde yıkacağız bu metruk binaları diye umut ediyoruz.
Biz de etkili olmaya çalışacağız üzerinde.
Ya inşallah.
Bir de tesbih.
Tesbih. <laughs> Tesbih yani biraz sabır, biraz e, şefket, bilmiyorum yani tesbih.
Şöyle yürüyelim mi? Burada mı, bu burada mı taşımaya başladınız yoksa Sakarya'da mı?
Evet. Yo yo, burada taşımaya başladım.
Biraz kültürle de alakalı bir şey belki.
Evet, kesinlikle burada e, erkek vatandaşlarımızın ellerinde hep tesbih görünce evet, ne anlama geldiğini merak ettim. Diyorlar ki sabır çekiyoruz. Benim de biraz sabra ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Evet. Onunla beraberinde sabır çekiyoruz. <laughs>
Selamünaleyküm, ne haber? Muhtarınızla röportaj yapıyoruz. Bayağı da çalışkan bir muhtar. Böyle buyurun isterseniz. Nasıl muhtarınızla aranız nasıl?
Süper.
Öyle mi?
Vallahi.
Evet.
Muhtarımızı seviyoruz ya, her şeye katılıyor muhtarımız iyi.
O
Evet.
Evet. Çok iyi muhtarımız. Yani elinden geleni yapıyor.
Eyvallah.
Heh.
Biz de onu tanıdık. Çok da değer verdik. Bir de görüşelim dedik. Sizin de görüşünüz önemli tabii.
E, tabii yani şimdi bizim mahallenin muhtarı elinden gelen her şeyi yapıyor.
Eyvallah. Kolaylıklar diliyorum. İşler nasıl?
gelmiş geçmiş en, en iyi muhtar budur.
Vallahi işler yok.
Öyle mi?
E valla bizim
Aa, çok iddialı bir söz duydunuz mu Dilek Hanım?
Teşekkür ediyorum Latif
Eyvallah.
Muhtar görmedik ki.
amcaya.
<laughs> Şimdiye kadar görmedik işte.
Kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki seçimdeki durumunuzu öğreneyim ve vedalaşalım.
Tabii ki.
Niyetinizi daha doğrusu.
Ya ben adayım. Eğer vatandaşım beni tekrardan seçerse çok da memnun olurum.
Çok harika. Şey, bir, bir, hep son soru diyorum ama aklıma geliyor. Sabahleyin evden çıkıştaki trafiğiniz nedir böyle? Evden çıkıyorsunuz işte şeyi merak ediyorum aslında. İşte mahalleyle merhabalaşma, bir yerlerde kahvaltılaşma falan.
Ya şöyle, ben sabah evden çıkarken e, mahallemin önce sol tarafına doğru gidip şöyle bir sokaktan dolaşarak, buradan günaydınlaşarak haftada bir ya da iki.
Rojbaşlaşarak.
Evet, roj başlaşarak e, bu şekilde böyle ilerleyip muhtarlığa öyle gidiyorum. Genelde sadece muhtarlığa gitmiyorum. Vatandaşla selamlanarak, çünkü gerçekten halkın ve mahallenin kalbi esnafta atıyor.
Ben esnafıma nasılsın diyorum, var mı bir ihtiyacın diyorum e, ya da gözümden kaçan tüm ihtiyaç sahiplerini onlardan soruyorum ki e, esnaflarım bana bu konuda da çok yardımcı oluyorlar. Beraberinde bu şekilde muhtarlığa gidiyoruz. Sonra gelen vatandaşlarımızı karşılıyoruz. Gerekli sonra kurumlarsa neyse günümüzü öyle devam ettiriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz son bir şey varsa?
Teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık diliyorum.
Ee, şey diyebilirsiniz bu hoşça kalın derken de rojbaş denilebiliyor.
Ha tamam. <laughs> Roj başlıyorum. Herkese sevgiler.